Evet arkadaşlar. Şöyle koyayım telefonu. Merhaba, nasılsınız? Herkese yeni günden, hafta sonulardan merhaba. Bugün, bugün günlerden cumartesi arkadaşlar.
Cumartesi.
Bugün Primark'a gideceğiz. Alışveriş inşallah yapacağız. Ee, birkaç tane alacağım bir şeyler var. Size de orayı çekmek istiyorum. Sonra da neler aldığımı göstermek istiyorum. Bir de nereye gidecektik Ömer inşallah?
Parndof.
Parndorf. Bakalım oraya da gitmeyi düşünüyoruz. Şöyle hemen giydim. Eteğimi de giydim arkadaşlar. Ama kabanımı yanıma alacağım. Şimdi çıkabiliriz. <laughs> Teşekkür ederim aşkım. Evet. Hava gerçekten çok güzele benziyor canlar. Arkadaşlar şimdi markete geldik. Bir içecek almak istiyorum. Çünkü yolumuz uzun. Ne alsam? Şöyle bir tane latte alayım arkadaşlar. Normal bir içecekte sade su alayım. Ya da multivitamin mi alsam? Neyse sade su alayım aşkım. Ah, hangisi? Şu muydu?
O yeşil kapaklı yeni gelmiş herhalde.
Sade su hangisi? Arkadaşlar burada
Onun da büyütü. Bu sade su değil, bu tatlı.
tatlı.
Sade su mavi kal o.
Mavi değil mi?
Yok bu mild.
Allah Allah. Siyah kapaklı.
Yeşil aha burada.
Bu mu? Ha. Sade, sade su alayım bir tane canlar.
Evet.
Çünkü zaten içecek aldım. Ee, evet. Arkadaşlar gidiyoruz şimdi. Ee, birazcık ilk Primark'a gideceğiz canlar. Ondan sonra Primark'tan sonra şeye gideceğiz. Oh, bir tane Parndorf.
Parndof. Kırmızı lambadan geçiyor.
Ay az önce var ya araba vuracaktı bu taraftan. Çok dengesiz sürüyorlar gerçekten. Ben Türkiye'deki insanlara laf atıyordum diyordum. Ama Viyana'da da çok dengesiz süren kurallara, kurallara uymayan insan var. Allah'ım korusun. Duamızı edip çıktık biz zaten. Ee, ne diyordum arkadaşlar? İşte Parndorf değil mi aşkım?
Parndorf.
Parndorf'a gideceğiz. Orası birazcık uzak. Uzak bir yolculuk olduğu için Ömer'e diyorum ki ay şunu da alayım marketten, bunu da alayım. Gören de diyecek sanki Türkiye'ye yolculuk ediyorum. Yani o zaman etsem düşünemiyorum kendimi. Neyse oraya gidince çekim yapacağım size. Biz geldik. Ee, bir ayakkabılara bakacağız burada.
Hı. Evet arkadaşlar, alabilirsin hayatım.
Alayım mı bir tane?
Primark'a geldik. Çok şükür. Şimdi bol şeyler bakalım. Bir tane. Bakın arkadaşlar yirmi bir euro. Ay Ömer burada iyi ha, değil mi?
Şu bozuyor.
Ne bozuyor? Hayır, ben bunu çok tarz haline getiririm bir tane. Şey için çok iyi.
Tam sen istiyorsan bir tane de.
Ama tabii ki de bakacağım. Hemen karar vermeyeceğim.
Bence de.
Bakın arkadaşlar şöyle çekeyim. Çok güzel şeyler var.
Pantolonlar burada şimdi ucuz değil. otuz euro.
O gün daha fa o gün daha pahalıydı. Aha, pantolon.
on sekiz euro falan var.
Gerçekten mi? Hani ay ama kısa duruyor. Bakın canlar on sekiz euroya. Aha.
Dur, bunlar gerçekten mi on sekiz?
Ama ben on sekiz bir tane.
Evet.
Allah aşkına on euroya bile vardı. on sekiz diyor ki gerçekten mi on sekiz?
Ne bileyim, şok oldum bir an.
Ceketler ne kadar? yirmi euroya düşmüş. Bak böyle kabanlar da var. Bu otuz sekiz euro. Ama böyle buna gerek yok. Böyle de var. Hmm, çok güzel duruyor. kırk dört euro.
Kaç?
kırk dört euro.
dört euro kırk dört.
Ama daha bilmiyorum. Bak bu da kaşı kaban tarzı. Şöyle.
Biz pantolonlara bakalım.
Aşkım bak.
Ya başımdan salayım mı? Ne, ne, ne?
Bakın arkadaşlar. Bu da hırka tarzı. Bunun fiyatı altmış beş euro. Hmm. Aşkım şur şuraya da bakabilir miyiz? Aa bak. Bakın arkadaşlar böyle şeyler de var. yirmi bir euro. Allah. Şöyle kazaklar. yirmi euro. Bakın on dokuz euro canlar.
Evet arkadaşlar, çıktık biz. Ay çok karabalıktı bu ne ya? Sanki var ya Arefe günü bayram, millet alışverişe gelmiş. Çok karabalık.
Hey.
Hı? <laughs> Evet, çok tatlıydı.
Ya. Aa, bak. Aa, hangi sos istiyorsun?
Evet arkadaşlar, bu menüyü aldım. Eşim Bey de bunu aldı. O zaman bize afiyet olsun. Mekan da çok güzel değil mi? Çok beğendim mekanı. Arkadaşlar bakın, çok güzel bir köy. Görüyorsunuz. Size çekmek istedim. Öyle güzel evler var ki. Değil mi Ömer?
Yok, köy değil.
Değil mi? <laughs> Çok güzel ya. Evet arkadaşlar, Parndorf'a geldik. Şöyle burada ünlü markalar var. Gucci, Boss ama çok güzel yapmışlar. Şuradan geçelim. Ay soğukmuş. Ömer şunu koluma tak.
Gucci'de sıra kuyruklar.
Evet, Gucci'de sıra var arkadaşlar. Millet karış karış alışveriş yapıyor.
Versace var, Moncler, Michael Kors, Polo, Prada.
Evet.
Weiß
Arkadaşlar, şöyle bir yüz lekesi için böyle bir marka serum aldım. Burada indirim olduğu için. Aa, Anastasia'nın şeyi. Bak kaş şey. Bunu ekran alayım da aklımda bulunsun. Burası çok uygunmuş Ömer. Evet, kadın benim için mi bakıyor? Sor, bu değil mi bak?
O, O.
Hı hı. Şunu aldım arkadaşlar. İnşallah iyi gelir. Bu arada kullananlar varsa yorumlar kısmında bana yazın. Evet arkadaşlar. Ee, alışverişimizi yaptık. Şöyle bir tane de Kocam Bey serumu aldı. İstediğim serumu. Oh, çok soğuk. Şöyle oturalım. Evet canlar, e, biz eve geldik. E, birkaç yeri çekebildim, birkaç yeri e, çekemedim. Poundland'a gittiğimizde canlar orada e, böyle açık alanda bir A V M vardı. E, güzeldi, çok çok beğendim orayı ama arkadaşlar A V M'nin içinde çok ses vardı. Nasıl desem, müzik çalıyordu. Ve bu döne çekmek istemedim. Çünkü çekersem de telif yiyecektim. O yüzden video zaten boşuna gidecekti. Emek sonuçta veriyoruz. Şöyle arkadaşlar, orayı pek çekemedim ama oraya gitmenizi e, tavsiye ediyorum. Güzeldi yani, beğendim. Birazcık bayağı uzak. Böyle Viyana dışında, işte Macar'a yakın bir yerde arkadaşlar. Öyle arkadaşlar, neler aldım? E, Primark'tan neler aldığımı sizlere göstereceğim. E, o gittiğimiz A V M'de neler aldığımı sizlere göstereceğim. E, şimdi arkadaşlar başlayalım. Bu arada, bu arada başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bana çok soruyorsunuz. Dilan neden video atmıyorsun? Ee, yoksa YouTube'u mu bıraktın? Arkadaşlar YouTube'a çok emek verdim. Bayağı emek verdim. YouTube'u bırakmadım canlar. Ee, bırakmayı da düşünmüyorum. Ee, Bu aralar şöyle söyleyeyim. Şu sıralar kendimi pek iyi hissetmedim arkadaşlar. Pek iyi hissettiğim zamanlarda da çekim yapma isteğim açıkçası gelmiyor. Ondan dolayı yoksa yani e, ama elimden geldiğim şekilde yine de e, çekim yapmaya çalışıyorum. Zaten bir tane daha çekim yaptım. Onun eti, editi de duruyor. Ekstra onu editleyeceğim. Sonra bu videoyu ekstra editleyeceğim. Allah izin verirse inşallah. Böyle böyle paylaşacağım. Yani vakit bulam- bulamıyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum. Öyle diyeyim arkadaşlar. Ama tabii ki de e, bırakmış anlamına gelmiyor. Lütfen e, beni e, yanlış anlamayın. Tekrardan güzelce çekimlerime devam edeceğim. Sizleri çok seviyorum. Çünkü gerçekten çok güzel takipçiler biriktirmişim. Ee, o yüzden sizler benim için çok çok değerlisiniz. Öyle arkadaşlar, beni de çok mutlu ediyorsunuz. Güzel mesajlarınız için de çok çok teşekkür ederim. Gerçekten ben de sizleri çok özledim. Hatta şu an bile elimden geldiğince size iyi videolar çıkarmak istiyorum arkadaşlar. O şekilde Primark'ı gezdim arkadaşlar. Elimden geldiğince Primark'ı güzelce sizlere çektim. Şöyle ben hemen göstereyim. İlk önce arkadaşlar Ömer'e bir şapka aldım. Eşime. Şöyle. Şöyle Ömer, Ömer'e bir şapka aldım arkadaşlar. Çünkü, çünkü çalışırken falan sıcak tutması lazım. Ondan dolayı bir şapka aldım eşime. Ee, ondan sonra kendim e, kendime neler aldığımı göstermek istiyorum. Şöyle bir e, çıçıtlı, şöyle bir arkadaşlar çıçıtlı bir body aldım kendime Primark'tan. E, medium bedenini aldım. Öyle arkadaşlar, e, çok güzel oluyor böyle elbise altlarına falan gerçekten e, güzel oluyor. Bir de Viyana'da hiç bulamıyordum. Gerçekten iç çamaşır bölümüne de bakıyordum, hani bulurum diye. Çünkü Türkiye'de öyle alıyordum. E, beyaz olsun, çıçıtlı body'lerim olsun, bana çok yorum geliyor. Elbiselerin altına kullandığın çıçıtlı body'leri nereden alıyorsun? Genelde Türkiye'de Trendyol'dan alıyordum arkadaşlar ama Trendyol da burada oluyor. Ama bazı ürünler hepsi olmuyor. O yüzden bunu bulduğum için çok mutluyum. Bir body aldım arkadaşlar. Ee, sonra böyle bir siyah bir beyaz atlet aldım kendime arkadaşlar. Çünkü iyi oluyor. Havalarda soğuk ya, o yüzden. Ee, ve şöyle bir şöyle bir arkadaşlar hijaplı e, bir şapkalı şey var. Biliyorsunuz bunu zaten herkes biliyordur. Böyle boneyi yapıyorsunuz. Boneden sonra bunu geçiriyorsunuz. Böyle çok hoşuma gitti. Kumaşı falan da çok güzel şöyle. Şöyle kumaşı falan da çok güzel arkadaşlar. Bunun kumaşını çok beğendiğim için almak istedim. Bir de ben de denemek istiyorum. Çok görüyordum bunu.
Ondan sonra üzerimde şöyle bir bol bir kazak var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bol bir kazak. Bunu aldım kendime. Şu dayanamadım giydim çünkü rengi çok güzel gerçekten. Ee, ondan sonra bu arada ben çekimi e, dün çekecektim gelir gelmez ama dün çok geç geldiğimiz için değil, ertesi güne e, bunları hiç yerleştirmedim. Gö- size göstermek için hani çekmek istedim. Öyle direkt gelirken bu kazağı giyip çekim yapmıyorum arkadaşlar. Zaten yeniden bir makyaj falan yaptım. Öyle sizlerin karşısına çıkmak için. Şöyle bir tane de e, şöyle bir tane de kazak aldım kendime. Şöyle göstereyim, gözüküyor mu? Aynen böyle. Böyle kol detayları falan şöyle. Normal geniş bir kazak. Hatta bu en küçük bedeni ama büyük duruyor. Ama gerçekten e, rengi falan çok hoşuma gitti. Çok da güzel bir renk. Ben böyle renkleri çok seviyorum. Böyle polar tarzına da benziyor ya. Çok güzel oluyor. Bol paça pantolonlarda falan da çok güzel olur. Öyle arkadaşlar. Ondan sonra Ömer'e şöyle eşime e, bir kazak aldım. Böyle fermuarlı. Kol detayları falan da böyle. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Gerçekten çok tarz duruyor. Gerçekten bunlar çok tarz duruyor ve erkeklere çok yakıştırıyorum ben. Şöyle bir tane kazak aldım Ömer'e. Şöyle. Evet. Bunu göstermeme gerek yok. Çok alışveriş aslında yapmadım arkadaşlar. Bir de açıkçası çok fazla e, güzel üstler de yoktu. Böyle bir tane arkadaşlar şey aldım. E, pantolon. Bol paçalı bir pantolon aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bol paçalı. Şöyle bir pantolon ve bundan iki tane aldım. Bir bu rengini aldım. Ee, bir de şey e, böyle siyah karışımlı, çok kapalı tonda, gri tonda aldım arkadaşlar. Çok da güzel oluyor yani. Ben çok seviyorum bu tarz ürünleri. Öyle arkadaşlar, Primark böyleydi. Ee, toplam Primark ne kadar tuttu? Hiç bilmiyorum ama sanırım toplam arkadaşlar yüz euro falan tuttu Primark. Bayağı işte o iki tane o pantolon, iki kazak, hatta Ömer'e de kazak, şapka, atletler falan derken arkadaşlar. Ondan sonra işte e, penyeler falan derken yüz euro tuttu ki gayet iyi arkadaşlar. Aa, o gittiğimiz A V M'de de arkadaşlar şöyle e, göstermek istedim. Bir de Primark'tan birkaç daha bir şeyler aldım onlar, ama onlar biraz kısal durum olduğu için göstermek istemiyorum. Sizler beni anladınız arkadaşlar. Zaten bu kanal herkese açık bir yer olduğu için her şeyde böyle e, Gösteremem. Ondan dolayı arkadaşlar şöyle söyleyeyim, yüz euro tuttu. Bence gayet de iyi elhamdülillah, çok şükür. Ee, şöyle arkadaşlar Primark bitti. Şimdi Poreland'a neden gittiğimi açıklayacağım. Şöyle ayakkabılar var burada. Hatta şöyle birazcık kenara kayayım. Ee, bu, bu ayakkabılar arkadaşlar kardeşlerime aldım. Şehriban'la Sami Yusuf'a aldım. Onlara hediyem olsun inşallah. Ee, onlarla buluştuğumda inşallah vereceğim bu güzel hediyeleri. Güle güle kirletmeyi nasip etsin Rabbim diyorum. Şöyle e, Nike aldım. Bunu Şehriban'a aldım. Şöyle göstermek istiyorum bir saniye. Zaten arkadaşlar biliyorsunuz gurbette olunca kardeş ve aile demek her şey demek. Öyle yani gönül isterdi ki dip dibe olalım, yakın olalım ama gurbette olunca gerçekten e, farklı oluyor. Elimden gelse her şey almak isterim ama onları mutlu etmeyi çok seviyorum. Çünkü onlar da her zaman e, ister bir arada olalım ister uzakta olalım her zaman beni mutlu ediyorlar. Kardeşlerim olsun, ailem olsun. Tek beni mutlu etmiyorlar, eşime de öyle davranıyorlar. E, sadece ben diye bir şey yok. Yani Ömer onlar için gerçekten e, Sami Yusuf nasılsa yani kardeşim Ömer de onlar için aynı öyle. Hatta daha farklı bir seviyede elhamdülillah maşallah diyeyim. Çünkü ailem gerçekten Ömer'e çok değer veriyor. Ömer de aileme çok değer veriyor. Çok şükür elhamdülillah diyelim. Rabbim nazardan, beladan, tüm kötü şerden korusun diyorum. Herkese kat kat daha iyisini versin diyorum. Şöyle bunu Şehriban'a aldım arkadaşlar. Bir tanesini göstereceğim. Böyle bir ayakkabı. Nike'ın biliyorsunuz. Çok güzel duruyor. Aşırı derecede cool duruyor. Güle güle kullansın inşallah. Bunu Şeri'ye almıştık. Sami Yusuf'unki bayağı büyük. Bunu da Sami Yusuf'a şöyle aldık. Şöyle göstereyim. Biliyorsun hani herkesin tarzı farklı. Sami Yusuf böyle istediği için Yusuf'uma aldık. Ömer abisiyle birlikte. Bakın arkadaşlar şöyle. Güle güle kullansın diyorum. Şöyle koyayım bunu. Evet arkadaşlar bunları aldık o A V M'de. Ondan sonra şunu hemen bir kaldırayım, kenara koyayım. Ondan sonra arkadaşlar kendime şöyle kendime arkadaşlar Douglas'tan bir hediye aldım. Yani ben değil aslında Ömer aldı. Elhamdülillah çok şükür eşim aldı. Şöyle ben yüz serumu arıyordum arkadaşlar. Söylemiştim zaten size. Bu aralar söyledim mi bilmiyorum ama Yüzüme, yüzümdeki sivilceler zaten elhamdülillah maşallah görüyorsunuz geçti. E, makyajın makyaj olsun olmasın yani görüyordunuz, nasıl desem size. Makyaj olsa bile yapsam bile buralarda bir sivilceler vardı. Hatta diyordum kafaya takmıyoruz, elinde sonunda geçer ki kafaya takmayacağız arkadaşlar. Ne yaptım ne ettim elhamdülillah çok şükür geçti o sivilceler. Ee, kullandığım ürünler çok çok güzeldi. O yüzden deneyin ve şans verin diyorum arkadaşlar. Ben, ben de geçti. Gerçekten de yan etki falan. Ben de geçti. Gerçekten de yan etki falan hiç yapmadı arkadaşlar. Birazcık sivilceler geçtikten sonra biliyorsunuz ki lekeler oluyor ciltlerde. Hani bazı insanlarda güneş lekeleri ki güneş lekeleri daha zor geçiyor. Allah'a şükür öyle bir lekem yok. Sivilce lekelerini de dert etmeyin. Yine her zaman diyorum size. Lekeler, sivilceler gelip geçer arkadaşlar. Bu tarz şeylere takılmayın. Ta ki doğru ürünü bulup doğru ürünü kullandığınız zaman arkadaşlar. Ben de böyle bir ürün aldım. Tihe Organe'nin ürünü. Niamid serumunu aldım. Ee, bunu çok merak ediyorum ve herkes çok övüyordu. Lekeler için birebir diyorlardı. Hatta sivilce, hatta sivilce çıkarma oluşumunu da birazcık da olsa engelliyormuş böyle. Tabii herkesin sivilcesi farklı arkadaşlar. Ona yorum yapamayacağım. Benim şükürler olsun çıkmıyor. Çok şükür maşallah. Ee, şöyle bir serum arkadaşlar. Gerçekten fiyatı da gayet uygundu. Şöyle altmış milimi on üç euroya falan aldım bunu. on üç euro. Yani normal eczanede falan baktığında yirmi beş eurodan aşağı. Normal eczaneye falan baktığında yirmi beş eurodan aşağı değildi. Hatta otuz milimi daha çok pahalı. İşte altmış milimi de ona göre pahalı işte her neyse. Ve her yer arkadaşlar orijinalde satmıyor her e, site. Ondan dolayı gerçekten e, denedim. Bakalım. Deneyip bunun yorumunu size yapacağım arkadaşlar. E, lekesi olanlar için. Şimdi denemeden size yorum yapmak istemiyorum. Ama o iki kur, ürünü kullandığım için, o ürünler çok güzel olduğu için öneriyorum. Tabii herkes de çok farklı. O ürünlerin ismi de La Roche Effaclar'ı kullandım arkadaşlar. E, sivilceler için çok çok iyi bir ürün. Kesinlikle böyle akneye meyilli, çok iltihaplı sivilceleriniz bile varsa e, kes, kesinlikle e, La Roche Effaclar'ı size öneriyorum. Tabii bu kişiden kişiye değişiyor. Ee, ilk bir doktor muayenesine gidin. Ama ben doktora gittim arkadaşlar. Yani doktor e, bana, buradaki doktor <laughs> yani direkt hemen bir ilaç verdi ve o ilaç iyice azıttı sivilceleri. Ve ben o ilacı direkt çöpe attım. Hatta doktor tekrardan randevu yazmıştı. Randevuya da gitmedim.
Ben dedim ki ben kendim içime doğanı yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten ne zaman içime doğanı yaparsam iyi bir sonuç alıyorum. Gittim o ürünü aldım. İki ürüne de şans verdim. Gerçekten çok çok iyi oldu. Ama demek istiyorum ki bu herkese iyi olacağı anlamına gelmez arkadaşlar. Bu bir kesin. Size bunu söylemek istiyorum. Bana iyi gelen size iyi gelmeyebilir. Çünkü gerçekten de yüzdeki deriyi de dökülme yapabiliyor. Haberiniz olsun. Altını çiziyorum. Sabretmeniz lazım. Mesela çoğu insan dökülme yaptığı için hemen anında bırakıyor. Ben bırakmadım ve Allah'a hamdolsun sadece benim buralarda falan dökülme yaptı. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim size. Çünkü çok soruyorsunuz. O zaman uzunca size anlatmak istiyorum. Bunu da yorum yapacağım. Birazcık bir iki hafta falan kullanayım. İki haftadan sonra yorum yapıp bunu da sizinle o video ile birlikte paylaşacağım. Hangi serumları kullanıyorum diye işte. Öyle, Öyle arkadaşlar, umarım ki beğenmişsinizdir bu videoyu. Umarım ki güzel bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Kanal kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.